Bartucuğumun bugün doğum günü. Doğum günü sürprizi yapacağız ona. Heyecanla bekliyoruz. İlk defa burada doğum gününü kutlayacağız, sürpriz yapacağız.
Çok mu heyecanlısın babaanne?
Evet, seni seviyoruz Bartu.
<laughs>
Hadi bir, iki, üç. Mutlu yıllar kuzum.
Bazı yıllar olsun.
Seni seviyoruz.
İyi ki doğdun, iyi ki bizim oldun Bartu. Seni çok seviyoruz.
Aşkım, paşam.
Bak babaanne sana neler hazırladı bak. Şöyle çevireyim. Hı. Görüyor musun?
Kısa tut. Oraya göster.
Ya. Ya.
İyi ki doğdun Bartu.
Gel, gel, gel. Şarkı bitmeden gel. Gerçek olsun Bartu. Doğum günün.
Bartu, yeni yaşın mutlu olsun. Bartu, bir dilek tut gerçek olsun. Bartu, iyi ki varsın, iyi ki doğdun Bartu. Bugün senin doğum günün, mutluluklar senin olsun. Hayatının her anına neşe dolsun, huzur dolsun. Sağlıklı sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle canım ömrün uzun olsun. Doğum günün kutlu olsun Bartu. Yeni yaşın mutlu olsun Bartu. Bir dilek tut gerçek olsun Bartu. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Bartu.
Gel gel şuraya gel. Hadi gel içeri. Evet, hayır canlı değil.
Şarkı bitti. İyi ki doğdun anneciğim.
İyi ki doğdun aşkım.
Herkes unutmuştu.
İyi ki bizim oldun lan.
Sarıl babaannene.
Aşkım.
Oh.
Allah herkes unuttu zannediyor.
Herkes unutmuş diyordu.
Ay, unutur muyum bebeğim, bebeğim.
Bak seni. İyi ki doğdun, iyi ki bizim oldun Bartu.
Ay benim aklım hadi ay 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 Bartu.
Gel gel. Gel gel. Onlarla benim çok kötü şeyim var.
O ondan değil.
Elime Ondan değil.
Şöyle geç Bartu.
<laughs> Geç babanın yanına.
Gel gel gel.
Bartu bu tarafa gel. Hı, gel.
Şuraya. Kutlu olsun Bartu.
Olsun Bartu.
Şöyle gel.
Bırtı mı diyor Bartu?
Bartu. Hadi bakalım.
Dile.
Hadi.
Tamam.
Hadi bak.
Bir, iki, üç.
Akrabalarımı satıp ve tanıdığım babaannem, teyzem falan onları satmamak.
Ay!
Ne alaka ya? Manyak.
Aa! Mutlu yıllar. Şuraya şunu al.
Salak çocuk yazıyor balonlarda Bartu. Nasıl doğum günü olmuş bu böyle? Bak buraya. Her pas.
Şuradan. Kaldır. Çek annesi.
Oo, hediyeler benim ya. Ben anlamam. Bartu'nun bana borcu
Bu benim
Aa,
vardı.
hediyem.
aa benimki de buradaymış bak.
Bartu'nun bana borcu vardı. Ben karışmam. Öde lan borcunu.
<laughs>
Öpeyim seni kuzum.
Bende dursun, al benden. Masanın üstüne koymuştum seninkini.
Tamam. Öpeyim aşkım.
Neyse montun parasını çıkart.
Neresini yaktın?
Bu ya.
Hadi resimler de çek.
Örgücü var ya, örgücüye yaptıracağım bunu da.
Gel şöyle.
Yeniden gelir aslana, hastayım oğlum ben sana. Daha yeni yeni yürürken söz vermiştin bana. Benim için atıyorlar kırk takla, gözüm sende yok fayda. Bohçamı çeyizimi hazır ettim, dönüşü de yok hiç inat ettim.